Şimdi Harvard Mutluluk Araştırması boylamsal bir araştırma. 1940'larda Harvard Üniversitesi'ne giren bütün öğrencileri alıyorlar ve ölünceye kadar onları takip ediyorlar. Her yıl sorular soruluyor, araştırmalar yapılıyor. Bir de Harvard'a giremeyen, daha yoksul kesimden gelen çocuklar alınıyor. Dolayısıyla çok kapsamlı bir çalışma oluyor bu. Şimdi o çalışmanın özetini söyleyeyim. Mutluluğun sırrı ne olabilir? Reçetesi. Çok para mıdır? İşte sağlıklı bir hayat mıdır? İşte daha çok eğitim midir? İşte daha çok okumak mıdır? Daha çok gezmek midir? Vesaire, değil mi? Bir sürü tez olabilir. Bütün bunlar alt alta konuluyor ve ortaya mutluluğun reçetesi çok basit bir şekilde çıkıyor. Deniyor ki 70 yaşında, 80 yaşında, 50 yaşında, 60 yaşında insanların mutluluğunu belirleyen bir tek faktör var. O da gerçek dostluk. Senin hayatını, geçmişini bilen, senin gelişimine şahitlik olan insanlarla bugün dostluğun devam ediyor mu, etmiyor mu? Yani bu ne demek? İşte ben biliyorsun Ardahan'da yetiştim. Ardahan'daki çocukluk arkadaşım Tuncay'la dün telefonda konuştum. Ben mutluyum.
Hocam ilk çekime birlikte mi gelmiştiniz? Yanlış mı hatırlıyorum?
Olabilir, olabilir.
Evet, bizim bir, değil mi?
Ha, doğru, doğru, doğru.
Doğru. Buradan kendilerine selamlarımı iletiyorum.
Evet, evet Tuncay'cığım, evet.
<laughs>
İşte ODTÜ'lü arkadaşlarım var. Haluk, Murat, Nihat mesela. Biz dördümüz 30 yıllık dostuz. Her geldiğimde görürüm. Ben dünyanın en zengin insanıyım. Bu araştırma da onu gösteriyor. Kendim de yaşadığım için biliyorum. Yani burada bizi izleyenler mutlu olmak istiyorsanız dostlarınıza sarılın. Şimdi pek çok insan değişik dönemler oluyor hayatın. Ben mesela köyde yetiştim. Köydeki arkadaşlarımın çoğu üniversiteye gelmediler, gelemediler. Gelmek istemediler. Ama onlarla dostluğumu koparmadım. Çünkü onlarla bir yaşanmışlığım var. Kardeşleriniz varsa onlarla dostluğunuzu sıkı tutun. Özellikle yaş ilerledikçe mutluluğun sırrı bu.